Hepinize tekrardan merhabalar. Üzgünüm ki video telif yedi. Arkadaşı ifşaladığımıza dair video telif yedi. Telif yemesinin sebebi de e, videosunda Procreate, e, videoda Procreate videosunu kullandığımız için telif yemiş. Hiçbir şekilde cevap verememişsin yani. Hiçbir şekilde bir cevabın yok ortada. Ya bunu kabul ediyorsun bu telifi atarak. Yani senin adın artık hırsıza çıktı. Sen hırsızsın. Ayrıca sapıksın da. Vaktinde e, kullanıcı kaybetmemek için N S F S chat'ini kapatmadığın adminlerin tarafından onaylandı. Adminlerinin hepsine sordum bunu, eski adminlerinin hepsine. Ya bundan kaçışın yok. Sen sapıksın, tamam mı? Sapıksın, sana bunu demeye devam edeceğim. Sen sapıksın. Sapıklığına dair bütün e, kanıtlarımız da var elimizde. Sunucunda e, N S F S çizimlere izin verdiğine dair ve Instagram'ında kitlenin büyük bir çoğunluğunun çocuk olmasına rağmen thirst trap editleri ya da porno editi <laughs> attığına dair elimizde kanıtlarımız var. Tracer olduğuna dair de kanıtımız var. Senin bundan sonraki adın Sarışın Tracer, hatta Sarı Tracer, Albino da değil senin adın artık. Ağlayabilirsin bu konuda. Bu çizerlere karşı açılmış bir savaştır. Ya burada sizi susturmaya çalışan bir Tracer var. Kitlesi büyük bir büyük kanal olduğundan dolayı sizi susturmaya çalışan bir Tracer var. Sizin emeğinizi çalan bir Tracer var. Sana tekrar söylüyorum, susmayacağım. Kimseyi de susturmayacaksın. Kimseyi susturamayacaksın. O videoyu bir şekilde tekrar paylaşacağım. İstersen gel bana dava aç. Dava açabileceğim bir şey yok videoda. Sadece hastasın falan diyorum. Hastasına dava açabiliyorsan bir dene bakalım, dava açabiliyor musun? Tekrar diyorum. Beni susturamayacaksın. Kimseyi susturamayacaksın. Çizer kitlesine Tracer'ı kabul etmeyeceğiz. Hırsız çizim yapan kimseyi kabul etmeyeceğiz. Kanalı paranla büyüttüğün için o kanal vaktinde büyümüş. Bunu anlayabiliyorum. Ama o para basmadan çizim atsaydın sen hiçbir şekilde büyüyemeyecektin. O yüzden bu konuda utanç duyabilirsin. Telif attığın için de utanç duyabilirsin. Anlatabiliyor muyum ben kendimi şu an? Ya telif atarak beni susturamayacaksın. Sizi ilk defa sizden bir şey rica edeceğim. Bu arkadaşın kanalına, Instagram'ına gidip hırsız olduğunu ve vaktinde N S F S chat'i açtığı için sapık olduğunu söyleyeceksiniz gidip. N S F S chat'i açıp on iki yaşındaki çocukların porno çizim atmasına izin verdiği için ve bunun hakkında hiçbir şey yapmadığı için arkadaşa sapık diyeceksiniz. İkincisi olarak çalıntı çizim yaptığı için hırsız diyeceksiniz. Bu arkadaşın çizimlerini, hatta yapabiliyorsanız kullandığı çizimlerin sahiplerine ulaşın. Bu çizer sizin çiziminizi kullanarak para kazanıyor deyin. Bu, bunu yapacaksınız. Benim için yapın. Çizerler için yapın. Burada susturulmaya çalışan birisi var. Beni susturamayacaksın. Yanlış taşa bastın. Ben demir leblebiyim. Beni yiyemezsin. Tamam mı? İstediğini yap şimdi. Git trace çizim yapmaya devam et. Git iki tane karakterinde saçma salak şeyler çizmeye devam et. Sen hırsızsın. Hırsız olarak kalacaksın. Hadi görüşürüz. Dediğimi unutmayın. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Hadi bay bay.